Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden sizlere yepyeni fotoğraflar sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve sizlere onu da bildirmek istiyorum ki Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok güzel sahneler canlanacak. Barış ve Zeynep arasında Barış'ın ailesi Zeynep'i istemeye gelecek. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Biliyorsunuz Barış'ın babası Karadenizli ve kendi yöresine ait konuşuyor ve Zeynep'in annesi yani öz annesi Zeynep'i vermem diyor. Bakalım nereye varacak ve üvey annesi ise yani formalite annesi birlikte olmasını çok istiyor ve bakalım verebilecekler mi? Elçilik nasıl olacak? Ve tüm bu tüyoları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu akşam bomba gibi bölüm geliyor. Bölümü izlemeyi sakın unutmayın. Ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisi herkesin hayatında olabilir. Hoşça kalın.